Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Demirci Perde'nin Edmonton Shopping Center'da bulunan mağazasına konuk oluyoruz ve çalışanlardan Gülay Hanım bizlere farklı perde modellerini tanıtıyor.
Demirci Perde'nin Edmonton Green Shopping Center'da bulunan şubesine geldik. Gülay Hanım'la birlikteyiz. Güzel bir bayram günündeyiz. Gülay Hanım sağ olsun bize baklava ikram etti. Çayımızı da içtik. Şimdi e, yine perdelerle ilgili konuşacağız. Önümüzde de farklı perde kumaşları yer alıyor. Bunlar biraz daha kalın perdeler oluyor herhalde. Birazdan bunların detaylarını alalım ama dilerseniz birazcık bu bayram telaşından bahsedelim. Özellikle birçok müşteriniz bayram öncesi gelip alışveriş yaptılar mı? E, Londra'da nasıl yaşanıyor bayram?
Öncelikle hoş geldiniz. Bütün herkesin bayramını kutluyoruz. Bayram nedeniyle çok yoğun bir iki hafta geçirdik. Müşterilerimiz de çok yeni kumaşlar getirdiğimiz için çok fazla e, talep oldu. İki haftadır durmadan çalışıyoruz. Bugün bayağı bir rahatladık, böyle nefes alıyoruz. Ekibimizle beraber güzel iş çıkarttığımızı düşünüyoruz. Demirci Perde olarak E, sonsuz hizmet veriyoruz zaten burada. Çok güzel bir ekiple çalışıyoruz. Gerek montajcılarımızla, gerek terzilerimizle, modelcilerimizle güzel iş çıkarttığımızı düşünüyoruz ve müşterilerimiz gayet memnun kaldılar.
Zaten biz önümüzdeki günlerde sizin e, özel müşterileriniz bu perde takımından tutun evin içerisinde nasıl gözüküyor bunları da ekranlara getireceğiz. Şimdi dilerseniz birazcık e, özellikle perde almayı düşünenlere tavsiyelerde bulunabiliriz. Şimdi tabii ki ölçü çok önemli değil mi perdede? Sizin terzilerinizin burada olması da büyük bir avantaj. Birazcık o prosedürden bahsedersek.
Yani öncelikle müşterilerimize önerimiz kendi tahmin ölçüleriyle şubelerimize gelip fiyat almak isterlerse fiyat alıyorlar. E, fiyatlarımıza memnun kalırlarsa biz kendi e, montajcılarımızı gönderip tam ölçü aldırıyoruz. Ölçüden sonra bizim yapım süremiz iki haftadır. Maksimum iki hafta içerisinde perdeleri bitirip yerine takıyoruz. Ama acil durumda olan müşterilerimiz, örneğin kanser evi çıkmış iki gün içerisinde, üç gün içerisinde taşınmak istiyorlarsa en acil şekilde yapıp müşterilerimizi mağdur etmiyoruz. Üç gün, dört gün gibi bir süre içerisinde e, hizmetimizi veriyoruz yani.
Böyle acil durumlar için acil hizmette yapıyorsunuz.
Tabii tabii acil durumlar için müşterilerimizi hiçbir şekilde mağdur bırakmıyoruz. E, iki gün, üç gün, bir hafta içerisinde perdelerini yerine ulaştırıyoruz. Özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Mevcut indirimlerimiz zaten devam ediyor.
Özellikle de Londra Aktüel'i izleyip bize gelen müşterilerimize yüzde yirmi, yüzde otuza kadar indirim yapıyoruz. Buna yeni kumaşlarımız da dahildir.
Öyle mi?
Evet.
Yeni kumaşlar derken Türkiye'den gelen yeni kumaşlar. Şimdi duyduğunuz Londra Aktüel aracılığıyla geldiğinizde bu kumaşlar o yeni kumaşlara mı giriyor? Birazcık bundan bahsedersek.
Ee, bunlar yeni gelen panel olarak kullandığımız kumaşlar çok şık. Yani bizde e, birçok çeşidi mevcuttur. Artı tül perdelerimiz, stor perdelerimiz, dantel, e, lockdown'dan sonra getirdiğimiz yeni ürünlerimiz. Londra Aktüel'i izleyip de bize gelenlere, onlara da yüzde yirmi, yüzde otuza kadar indirim yapacağız. E, buyursunlar, gelsinler, görsünler. Gerçekten çok güzel kumaşlar var şu anda elimizde.
Şimdi birazcık arkamda duran perdelerden bahsedersek özellikle.
Bunlar hepsi yeni modeller. Zaten biz beş altı ayda bir e, yeni ürünler getiriyoruz Türkiye'de. E, biliyorsunuz bütün ürünlerimiz Türkiye'de geliyor. Taç ve Brilland'la çalışıyoruz. Gayet kaliteli ve şık ürünler. En son dört ay önce taktığımız modeller bu arkanızda gördüğünüz. Bir iki hafta içerisinde yeni modelleri takacağız. Yeni gelen ürünlerde yeni modellerimizi takacağız. Şu anda üretim aşamasında yapılıyor. Şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Elimizdeki modelleri beğenmeyip de kendileri başka bir yerde başka bir model isterlerse bize sadece resim getirebilirler. Bizim çok iyi modelcilerimiz var. Her şekilde model çıkarabiliyorlar. Terzilerimiz de zaten dikiş olarak yirmi beş senedir bizimle çalışıyorlar. İstediği her modelin sadece resmini getirip onu yaptırabilirler bize. Bunu da özellikle duyurmak istiyorum.
Şimdi Gülay Hanım bizlere burada blind olarak bilinen store perde çeşitlerinden bahsedecek. Birçok farklı çeşit görüyorum burada. Ee, ama şu an bu göstereceğiniz tam olarak ne, ne demiştiniz?
Çift mekanizma dantel perde. Şu anda elimizde hazır olarak sattığımız e, bir çeşittir bu.
Evet.
E, bu şekilde ben bir göstereyim. Arkasında rolosu,
Evet.
önünde danteli. Yani gündüz sadece bunu aşağı indirip kullanabiliyorlar.
Bunu böyle tül gibi kullanabiliyorlar diyor.
Tül gibi gecede kapatmak için rolosunu kullanabiliyorlar. Bunlar da her ölçüde şu anda elimizde mevcuttur. Bu sadece bir desenidir gösteriyorum. Elimizde iki üç çeşit deseni vardır ayrı ayrı. Ölçü olarak bir metre ile iki metreye kadar ölçülerimiz değişiyor. Aynı şekilde e, elimizde hazır zebralarımız da mevcuttur. E, bunun şeklinde zebra Krem rengi var. Çok şık kumaşlar. Aynı şekilde e, diğerinde belirttiğim ölçülerde aynı şekilde bunlarda da mevcuttur. Artı rolo blindlarımız var hazırda elimizde.
Evet.
Fiyatları çok uygun.
Tam onu soracaktım. Fiyatlar nedir efendim?
Fiyatları çok uygun. E, kırk pound'a başlıyor. kırk pound, altmış, seksen, yüz pound arası fiyatları değişiyor. Tabii bunlara e, montaj dahil değildir. Kendileri takabilirler. Ama isterlerse biz montajını da yapabiliyoruz. Yani çok cüzi bir fiyata montajını da yapabiliyoruz.
Size ölçülerini veriyorlar.
Bunlar elimizde made to measure yaptığımız perdelerimiz. Self clean, güneş ışıklarıyla ve oda ışığıyla kendi temizleyenler.
Yıkamaya gerek yok yani.
Yok, yıkamaya gerek yok. Çok rahat. Bu şekilde camı sileceği zaman yukarı kaldırıp bittiğinde aşağı indirebiliyorlar. Yani
Şimdi tabii güneş ışığını görmek istiyorlarsa şöyle yarımda bırakabiliyorlar değil mi?
bu gece modu, gece gündüz modu vardır. Yani gece e, olduğunda bu şekilde kapatıp sabah uyandığında da tek dokunuşla açabiliyorlar.
Evet. Aha.
Çok rahat bir perde.
Burada da farklı desenleri mevcut.
Burada da farklı desenler, yani e, pano gibi üzerinde çiçekleri, ağaçlı.
Evet.
Çok şık böyle sade bir eve gayet çok şık duracaktır. Güzel.
İşte biraz da burada güllerin yer aldığı.
Burada güllü, genelde yatak odalarına daha çok yapıyor müşterilerimiz. Yani zevke göre değişiyor. Bunu beğenenler de çok.
Yukarıda da farklı modeller var.
Yukarıda da farklı modellerimiz var. Ee, bunlara benzer kataloglarımızda yani üç yüze yakın çeşitimiz var Zebra Blind olarak.
üç yüz bayağı çeşit var.
Ee, evet, renk olarak, e, desen olarak üç yüzden fazla çeşit var elimizde.
Kesinlikle. Şimdi tabii bu hem Walthamstow şubesi hem de e, şu an içinde bulunduğumuz Edmonton Green Shopping Center şubesine, Demirci Perde'nin şubesine geldiğinde bu modellerin tamamını görebilirler. Aynı zamanda yüzde otuza varan indirimleri de yakalayabilirsiniz. Son olarak şundan da bahsederseniz, bu da farklı bir perde modeli değil mi?
O da vertical blind'tır.
Evet.
Ee, elimizde kumaşları var. Gelip kumaş rengi deseni seçip aynı şekilde ölçüye göre yapabiliyoruz. Ben size göstereyim nasıl çalıştığını.
Tabii buyurun gösterin.
Ee, bu şekilde gündüz, e, gündüz modu. Bu şekilde de kapatabiliyorlar.
Evet.
Ee, yine aynı şu şekilde de bir kenara çekip e, kapı falan varsa yani iki parça halinde de yapabiliyoruz.
Bu da başka bir çeşit perde. Yani bunun <laughs> bunu sevenler de var.
Değil mi?
Aynı şekilde burada e, bu da blind ama bu da silhouette blind, daha farklı bir blind. Bunun da açılışı kapanışı biraz farklı. Bir dokunuşla gündüz moduna veriyorsunuz.
Evet.
Tekrar aynı şekilde gece modu. Bunu da istersen yukarı, yukarı kaldırabiliyorsun yani.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Demirci Perde yirmi beş yıldır Özgür Demirci'nin kaliteli hizmetiyle devam ediyor Londra'da. Bütün herkesi bekliyoruz. Umarım herkesi memnun ediyoruzdur. Biz çok teşekkür ediyoruz.